İlyas Mahallesi'ndeki Tenekeli Cami şu anda cami olarak kullanılıyor ama burası bir kilise. Ermeni kilisesi. Ermeniler bu mahallede oldukça yoğun yaşamışlardı bir zamanlar. Kerpiç bina. Çok eski. Kerpiçten yapılmış bir kilise. Evet, dışında çan kulesi de var. Tek kubbe üzerine böyle çevrede vitrayları. Evet, bir de Çınarlı Camii'ye gidersem Kasap Pazarı'nın oradaki, orada çok eski bir Ermeni kilisesi. Orası çok daha büyük.